Merhabalar arkadaşlar, karşınızda bir sesli çeviri var. Yine cümlenin çevirisini aşağıda verdim. Ancak üstünden giderek çeviriyi bir daha tekrarlayacağım ve detaylara ineceğim. Diyor ki, kurşun inanılmaz derecede kullanışlı, faydalı bir metaldir. Ama o aynı zamanda ama ayrıca insanlar için zehirlidir ya da ama insanlar için zehirlidir de diyebiliriz. In fact, hatta dahası diye çevirmek gerekir. Hatta dahası eğer biz ne yapmasak tozunu solumaktan ya da onun parçacıklarını yutmaktan, sindirmekten endişe etmek zorunda olmasaydık, endişe etmemize gerek olmasaydı, kurşun yaygın bir kullanımda olurdu ya da yaygın olarak kullanılırdı. İki çeviride olur. Neyden dolayı? Onun oldukça endüstri dostu özelliklerinden dolayı. Such as ile örnekleme geliyor. Diyor ki muhteşem işlenebilirliği ve korozyon direnci gibi oldukça yüksek derecede endüstri dostu özelliklerinden dolayı. Şimdi önce kelimelerle başlayalım. Incredibly inanılmaz derecede demek. Enormously, absolutely, seriously verilebilir. Ingest kelimesi yemek, tüketmek, sindirmek gibi anlamlara geliyor. Eat, consume, swallow, digest fiillerine yakın anlamları olarak verdim. Property kelimesi ki bu çoğul hali özellik demektir. Property, attribute, characteristic, trait, peculiarity, quality, feature, hallmark özellik anlamındaki yakın anlamlı kelimeleridir. Malleability kelimesi ise işlenebilirliği, uygulanabilirliği, üstünde çalışılabilirliği anlatır. Eşi olarak da plasticity, adaptability, elasticity, flexibility ve workability kelimelerini yazdım. Dikkat çekmesi gereken burada önemli pek çok bağlacın varlığıydı. But also ama ayrıca, ama aynı zamanda, ama nokta nokta da şeklinde çevrilebilir. Ben burada ama zehirlidir de, ama de şeklinde çevirmeyi tercih ettim. In fact zarf olduğunda aslında diye çevrilir. Burada gördüğünüz gibi iki cümleyi bağlayan bağlaç olduğunda hatta dahası diye çevirmek doğru cevaplayabilmek için özellikle paragraf tamamlama, Roma rakam gibi soruları bizim için önemlidir. Bir diğeri if var. If'in yanında verb 2, ana cümlesinde would verb 1 var. Bu if clause tip 2 dediğimiz unreal durum anlatan bir if clause örneğidir arkadaşlar. Due to yüzünden, den dolayı, sebebiyle diye çevrilmektedir.
Arkadaşlar merhabalar. Bir sesli çeviri için tekrar oldukça uzun bir paragrafı seçtim. Çünkü 14 Kasım EYDS'de artık bu benim hatırladığım son paragraf bu arada çıkan bir paragraftı. Fakat biz 14 Kasım EYDS'de daha kısa bir paragrafla karşılaştık. Bu şu anda karşınızdaki metni içeride böyle bir paragraf kadarını, orta kısmını koymamışlardı. Yani orada biraz oynamışlar aslında paragrafla ve bence en tartışmalı paragraf da buydu soruları bakımından. Soruları, çeldiricileri, doğru <laughs> cevapları, yani daha doğrusu soruluş biçimi oldukça tartışmalıydı. Eğer sorular açıklansaydı bunun üstünde büyük ihtimalle epeyce konuşurduk. Hadi başlayalım metni incelemeye. Diyor ki fotoğrafçılık, telefonlar ve televizyon sadece optiğe bağlı olan icatların birkaçıdır. Ki optik nedir? The science of light, yani ışık bilimi. Yüzlerce yıldır konu karışıktı diyor. Ardından 1000 sene kadar önce deli bir Arap bilim insanı ki Alhazen diye adlandırılan herkesin bir şeyleri daha net bir şekilde görmesine yardım etti. Hikaye Alhazen'in Kahire'ye, Mısır'ın en hızlı büyüyen şehrine kötü bir şekilde ünlü olan gaddar yönetici Al-Hakim'e tavsiye vermeye gitmesidir diyor. Ki ne üstüne tavsiye vermeye gidiyor? Tamamen önemli olan, yani en önemli olan Nil Nehri'nin akışını kontrol etme konusunda, nasıl kontrol edeceği konusunda tavsiye vermeye gitmesidir. Ama Alhazen'in fikirleri işe yaramadı ve Nil her zamanki gibi diyor akmaya devam etti. O tek yolun kaçmanın tek yolunun ki korkutucu liderin gazabından kaçmanın tek yolunun bir şey olduğunu düşündü. Bakalım neymiş ki bu lider bir zamanlar Kahire'deki bütün köpekleri sadece havlamayı kesmek, durdurmak için öldürten bir lidermiş. Neymiş o da? Akılsız gibi, deli gibi rol kesmek olduğunu düşündü diyor. Wrath, gazap demek arkadaşlar. Bakın burada have someone, pardon, have something done, öldürtmek, ettirgen çatı kullanılmış. Devam edelim. Neyse ki şanslıydı ki fikri işe yaradı ve Al-Hakim onu bıraktı. Ne yapması için bıraktı? Matematik ve fizik alanındaki çalışmalarına bakması için, bu çalışmalarıyla devam etmesi için bıraktı. Alhazen su hakkında düşünmeyi bıraktı ve ışıkla ilgili düşünmeye başladı. Gördüğü zaman bir şeyi ne oluyordu? Tüylü dokungaçlar Objenin, nesnenin yüzeyini incelemek, araştırmak için onun gözünün dışına çıkıyor muydu? Pitagoras'ın düşünmüş olduğu gibi. Yoksa antik Yunan felsefeci Epikurus haklı mıydı? Neyde? Işığın ki güneş gibi bir kaynaktan gelen ışığın objelere çarptığı ve gözümüze girdiği konusunda. Alhazen gibi bir bilim insanı Pitagoras'ın pardon Alhazen gibi bir bilim insanına göre Pitagoras'ın fikirleri komik gözüktü. Eğer onlar doğru olsaydı ki doğru değil diyor, yani bakın if clause tip 2 var. İnsanlar niçin karanlıkta göremiyordu? Böylelikle o Epikurus'un tarafını tuttu. Ama onun fikrini çok daha fazla ileriye götürdü. Matematik becerilerini kullanan Alhazen bugün ışıkla ilgili diyor, ışığın pardon düz ve kavisli aynalardan nasıl yansıdığıyla ilgili bugün bilinen şeyin çoğunu Alhazen ortaya çıkarttı. Ve cam ya da atmosfer tarafından nasıl kırıldığını, bend, eğmek, bükmek demek, tabii üçüncü hali pasif olduğu için burada olduğu gibi. O hatta iki gözün niçin bir taneden daha iyi olduğunu da açıkladı. Alhazen bütün bunları müthiş bir kitapta ki Optics diye adlandırılan müthiş bir kitapta yazdı ki bu Latince'ye çevrildi. 1270 yılında Avrupa'ya ulaştı. Bir tesadüf olabilir ama bu tam olarak büyüteç camların yani gözlüklerin ve spectacles yine gözlük diyebiliriz, gözlüklerin ki onlar neymiş? Mikroskop ve teleskopun ataları, öncüleri. Bu büyütücü gözlüklerin, camların Avrupa'da gözükmeye başladığı zamandı diyor. Bu zamanla tesadüf etmiş. Bu arada get on with normalde biriyle iyi anlaşmak demek, iyi geçinmek demek arkadaşlar. Ama burada Al-Hakim onu bıraktı. Niçin bıraktı bu Alhazen bilim insanını? Matematik ve fizikteki çalışmalarına devam etmesi için. Get on with'i bir şeye devam etmek ya da hatta bir konuda işine gücüne bakmaya devam etmek anlamında çevirebilirsiniz.
Merhabalar arkadaşlar, sesli çevirideki cümlemizin analizine başlıyorum. Yeni araştırma işaret ediyor ki uzun zamandır varsayıldığı gibi yüzeydeki su ile sonrasındaki etkileşimler tarafından, etkileşimler yoluyla değil, Mars üstündeki kil mineralleri, yığınları, kütleleri gezegenin kabuğu soğurken ve katılaşırken oluşturulmuş, meydana getirilmiş olabilir. Could have verb 3 ile sık sık karşılaşmaktayız. Kullanımı iki şekilde gerçekleşiyor. Bir tanesi olabilirdi ama olmadı. İkincisi ise aynı burada olduğu gibi Olmuş olabilir şeklinde geçmişten çıkarım yaparken. Could have verb 3, might have verb 3, may have verb 3, üçü de aynı anlamı veriyor. Suggest iddia etmek, işaret etmek, öne sürmek, öneride bulunmak anlamlarıyla yine kullanılmakta. As'in iki anlamı var. Bir tanesi burada while iken öbürü ise gibi. Merhabalar arkadaşlar, sesli çeviriye hemen başlıyorum. Şöyle söylüyor. 19. yüzyılın ortasına kadar tarihi uzanan uzun dönemli deneylerden elde edilen, deneylerden gelen olağanüstü eşsiz toprak verileri iklim değişikliğini durdurmak için karbonu yere gömmenin pratik açıdan, uygulamasal bakımdan elverişsizliğini, imkansızlığını doğruluyor, onaylıyor. Kelimelere bakalım. Unique eşsiz demek, olağanüstü demek, extraordinary, exceptional eşi. Stretch back to, date back to, tarihi geçmişe uzanmak demek ve simple present tense kullanıyoruz. Impossibility gibi, improbability gibi, unlikelihood gibi, implausibility de bir şeyin imkansızlığı, elverişsizliği anlamını vermek için kullanılıyor. To hold ifadesinde mekmak için anlamını veren to verb 1 var, yerine in order to ya da so as to gelebilir de amaç anlatır. Confirm onaylamak, doğrulamak, approve, certify, verify, validate ve ratify kelimeleriyle eş anlamlı. Merhabalar arkadaşlar, elimizde bir sesli çeviri var. Hemen incelemeye başlayalım. Giyilebilir elektronik cihazlar için potansiyel kullanımlar artmaya devam ediyor. Özellikle tıbbi ve atletik görüntüleme için. Böylesi cihazlar güvenilir ve etkili enerji kaynağının gelişmesini gerektirir. Nasıl bir enerji kaynağı? Sıfat cümleciği var bakın, that'ten noktaya kadar altı çizili yerde. Kolaylıkla insan vücuduna entegre edilebilen, takılabilen, yerleştirilebilen bir güvenilir etkili enerji kaynağının gelişimini gerektirir. Especially özellikle demektir. Yerine particularly, in particular, specifically yazılabilir. Such böylesi, böyle diyerek kendinden önce geçen bir kelimenin yerine kullanılmış bir referans ifadedir. Böylesi cihaz ile kastedilen wearable electronical devices. Ve geliyoruz diğer kelimeye, require, gerektirmek kelimesinin eşi olarak necessitate, need, demand, hatta claim kelimesini gerektirmek anlamında verebiliriz. Önemli bir diğer kelimemiz sıfat reliable, güvenilir. Reliable enerji kaynağı nasıl bir enerji kaynağıdır? Aslında dependable, trustable, trustworthy, safe, secure, okay. Ama steady'dir değil mi hocam? İstikrarlı, düzenli olarak o istikrarı, etkinliği verebilen steady, o yüzden reliable'ın yerine mesela böyle bir kontekste, bağlamda kullanılabilir. Sonra integrate into, bir şeyi bir şeyin içine entegre etmek, kaynaştırmak. Incorporate into, merge into, combine into, hepsi bir şeyi bir şeye katmak, kaynaştırmak anlamında kullanılır. Merge into, marriage, evlilik sesine benziyor. Dikkat ettiniz mi hocam? Evlenmek de aslında birleşmek demek. Merge into da öyle. Şirket evliliklerinden bahsederken merge ettiler derler. Hatta birleştiler anlamını vermek için.
Merhabalar değerli arkadaşlar. Karşınızda bir sesli çeviri var. Hemen incelemeye başlayalım. Şöyle söylüyor. Afrikalı Amerikalıların eğitimli olmak için kararlılığı ve dirençliliği, dayanıklılığı ki özgürlük ve eşitlikten yana özgürlük ve eşitlik için kölelik ve ırkçılığa karşı uzun tarihi bir mücadelenin bir parçası olarak ne yapar? Onların eğitime verdiği değere tanıklık eder ya da onların eğitime verdiği değerin kanıtıdır, kanıtını verir diyor bize. Şimdi burada dikkatimizi çekmesi gereken çevirinin de dışında ne vardı? Şuradaki they placed on ifadesi aslında they placed on education ifadesi bir relative clause sadeleştirmesi. The value değerden sonra tam şurada bir sıfat cümleciği zamiri varmış. Yani which ya da that. Değer. Hangi değer? Onların eğitime verdiği değer. Başka dikkat çekici bir ifade var mı? Var. O da to become arkadaşlar. Okur yazar olmak için, eğitimli olmak için diyor. Mekmak için anlamında karşımıza çıkıyor. Sonra dikkat çekici olan bir diğer şey as'in varlığı. As ise burada uzun bir tarihi mücadelenin bir parçası olarak diye çevrildi. As'in yanında isim var ve olarak. Diğer önemli kelimeleri de eş anlamlarını vererek tabloya koydum. İnceleyelim. Resiliency, resilience, power, potency, strength yani dayanıklılık, dirençlik, güç. Determination, kararlılık, decisiveness, firmness, resoluteness. Literate, okur yazar, eğitimli, educated, cultivated, cultured, well-read, iyi okumuş bakın <laughs> aynı Türkçe gibi. In favor of, nokta noktadan yana, nokta noktanın yanında, nokta nokta için diye çevrilebilir. For, on the side of, in support of verilebilir. Testimony kelimesi ise şahitlik, tanıklık, ondan sonra kanıt, delil gibi confirmation, evidence, proof, witness, testament kelimeleriyle eş anlam olarak verilebilir arkadaşlar. Önümüzdeki yaklaşmakta olan yökdil sosyal için oldukça uygun bir cümle diye düşünüyorum.